beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası iki bin yirmi dört Organik Bileşikler bir konusu orijinal sorular testiyle birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yukarıda organik bileşik U I P A C kurallarına göre adlandırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Halkadaki karbon atomuna dikkat ederseniz arkadaşlar, halkadaki karbon atomu sayısı beştir. Ee, diğer tarafta dışta kalan düz zincirdeki karbon atomu sayısı ise arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedidir. yedi karbonu. Dolayısıyla düz zincirli tarafı seçeceğiz. En uzun karbon zinciri olarak. Halka kısmı dallanmış grup olarak kalacak. En küçük rakama getirecek şekilde numara vereceğiz. Her iki uçtan eşit uzaklıkta olduğu için nereden numara verdiğiniz önemli değil. dört numaralı karbon atomunda dallanmış grubumuz var. dört e, siklopentil grubudur. Dallanmış grubumuzun adı pentan çünkü beş karbon. E, yedi karbon da heptan olduğundan dolayı dört siklopentil heptan adını alır bu bileşiğimiz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. İkinci soruda Samet Hoca'nın organik kimya dersinden koşarak kaçmaya çalışan yandaki öğrencinin U I P A C adı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Çizgi bağ formülünde her bir köşe bir karbon atomunu temsil etmektedir. Karbon atomlarını şu şekilde işaretleyeyim arkadaşlar. Ee, karbon atomu sayısına baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı. En uzun zinciri seçmeye çalışıyorum şu anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, dolayısıyla halkada da altı tane karbon var. Zincirde de zincir yapıyı seçmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. E, dallanmış grupları en küçük rakama getirecek şekilde e, numara vermem gerekiyor. Ben en uzun karbon zincirini şu şekilde aldım arkadaşlar. Ve dallanmış gruplarımı işaretliyorum şu anda. iki tane etil grubum var. Bir tane de sikloheksil grubum var. E, numaralama işlemine şuradan başlamam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde. Çünkü üç numaralı karbon atomunda iki tane dallanmış grup var. Eğer şuradan başlarsam numaralama işlemine üç numaralı karbon atomunda bir tane dallanmış grup oluyor. Onun için buradan başlamam gerekiyor. üç numaralı karbon atomunda ve dört numaralı karbon atomunda iki tane etil grubu dallanmış arkadaşlar. Dietil. Ve üç numaralı karbon atomunda sikloheksil grubum var. Sikloheksil grubu var. Ee, en uzun karbon zincirine tekabül eden altı karbonum var. Hekzan adını alır bu bileşiğim. üç dört dietil, üç sikloheksil hekzan. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Karmaşık bir hidrokarbondaki hidrojen sayısı açık formülüne yazmaya gerek kalmadan açık zincirli doymuş hidrokarbonların genel formülü C N H iki N artı iki üzerinden aşağıdaki yolla bulunabilir. Molekülde bulunan her bir pi bağı ve her bir halka genel formülden iki tane hidrojen azaltır. Örneğin bir etil, iki metil, bir üç siklobutadien. Siklodan dolayı iki hidrojen azaltacağız. Dienden dolayı da dört hidrojen azaltacağız. Dolayısıyla bu molekülden altı tane hidrojen azaltmamız gerekiyor. Bir tane halka ve iki tane pi bağı içerdiğinden genel formül C N H iki N artı ikiden altı tane hidrojen eksik yazılmalıdır. Moleküldeki karbon sayısının yedi olduğu dikkate alındığında kapalı formülü C yedi H on sayısı, hidrojen sayısının da on olduğu görülür. Bir hidrokarbonun sıfır virgül bir molü tam olarak yakıldığında on nokta sekiz gram H iki O oluşmakta. sıfır virgül bir molden on nokta sekiz gram H iki O oluşuyor ise o zaman bir mol tam olarak yaktığımda yüz sekiz gram H iki O oluşur. O zaman H iki O'nun mol sayısını bulabilirim ben. yüz sekiz bölü on sekizden yüz sekiz bölü on sekizden altı mol çıkar. altı mol H iki O oluştuğuna göre bir mol organik bileşik yandığında bu bileşik içerisindeki hidrojen atomunun sayısı on ikidir. Şimdi şıklarımıza geçelim. A şıkkından itibaren şuradan yorumlayalım. A şıkkında pentte beş tane karbon var. Metilde de bir karbon var. Ette altı karbon arkadaşlar. C altı. E, alken olduğu için ne yapacağız? E, iki tane hidrojen azaltacağız. C N H iki N olacak yani. Dolayısıyla on iki. on iki hidrojen var. Bu olabilir. Geldim B şıkkına. Etilde iki tane hidrojen var. Bütanda dört tane. Ette altı. altı. Siklodan dolayı iki hidrojen azaltılacak. C N H iki N olacak genel formülü. E, H on iki olur o zaman arkadaşlar. C şıkkına geçtik. E, etilde e, iki tane hidrojen, e, iki tane karbon var. Metilde bir tane karbon var. üç. E, pentanda, pentanda arkadaşlar beş tane karbon var. sekiz. C sekiz oldu. E, in diyor bakın şurada. Penten ve in. Dolayısıyla bir tane ikili bağ, bir tane de üçlü bağ olduğundan dolayı altı hidrojen olacak. Yani eksik olacak. C N H iki N eksi dört olacak. Eksi dört olduğundan dolayı da on altıdan dördü çıkartırsak on iki olur. Yine C sekiz H on iki yaptı. on iki hidrojen ulaştık. C şıkkı da olur arkadaşlar. D şıkkına geldim. Etilden dolayı iki tane karbonum var. Metilden dolayı bir de oradan üç karbon. Siklopent, pentten dolayı beş de oradan sekiz karbon. sekiz tane karbon atomum var. Siklodan dolayı iki hidrojen eksik olacak. Alkelden dolayı iki hidrojen daha eksik olacak. dört hidrojen. Yani genel formülü C N H iki N eksi iki olacak. on altı eksi iki dersek on dört olur. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. E şıkkına da bakalım. E şıkkına da iki üçlü metil dediği için iki karbon. Pent dediği için beş karbon etti yedi karbon. C yedi oldu o zaman. E, pentadien. Dienden dolayı dört hidrojen eksik olacak. E, dört tane hidrojen C N H iki N artı ikiden C N H iki N eksi ikiye düşecek o zaman. on dört eksi iki on iki yapar. E, dolayısıyla on iki tane hidrojen atomu içerdiği için E şıkkı da doğru olabilir. Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.